İzmir basınının usta kalemi duayen gazeteci Hamdi Türkmen, ölümünün ilk yılında Karabağlar Paşaköprü Mezarlığı'nda bulunan kabri başında düzenlenen hüzünlü bir törenle anıldı.
Uzun yıllar beraber çalıştım. İç içeydik.
Konak Belediye Başkanı Abdül Batur'un yanı sıra Türkmen'in ailesi, gazeteci dostları ve çok sayıda seveni katıldı. Törende konuşan Başkan Batur, Türkmen'le dostluklarının çok uzun yıllara dayandığını, Göztepe Spor Kulübü'nde de birlikte çalıştıklarını anımsatarak "Hamdi abi benim için çok önemli bir isimdi, onu çok özlüyorum" dedi.
Hamdi abi benim için çok önemli bir isimdi. Gerçekten İzmir'in duayen gazetecisi, yazdıklarıyla, idareciliğiyle, Göztepe'liliğiyle birlikte görev de yapmıştık Göztepe'de. Birbirimize takılırdık, şakalar yapardık. Onu çok arıyorum.
Törende Başkan Batur'un yanı sıra Türkmen'in ailesi ve gazeteci dostları da Hamdi Türkmen'i andı. Türkmen'in fedakar bir dost olduğunu vurgulayan sevenleri, onu unutmayacaklarını, anısını yaşatacaklarını vurguladı.
Sevdiklerini korumak, kollamak, sevdiklerine bir şeyler yapabilmek için çok fedakar bir insandı.
Konuşmaların ardından duayen gazetecinin kabrine karanfiller bırakıldı.
Gündem.